Lara ne istedi?
Kahve istedi.
Ne kahvesi? Evdeki neyine yetmiyormuş şımarık sümsüğün? Bir daha gitmeyeceksin. Yok diyeceksin. Aşçının yanına bir de hizmetçi tutsunlar.
Ben olsaydım seni göndermezdim. Ben kendim alırdım. Büyüdüm değil mi anne?
Ya büyüdün ya.
Herkes vazifesini bilecek. Sen bu evin kızısın, kapıcısı değil. Eğer isterlerse ya beni istesinler ya anneni.
Ben niye gidiyorum? Sen de gitmeyeceksin. Uşak mıyız biz? Kapıcıysak da vazifemizin bir sınırı var. Hanımefendinin canı kahve istedi diye kahveci kahveci dolaşacak mıyım? Ya ben doydum ya. Vallahi ben doydum ya.
Dur hanım dur, kalkma diyeceklerim var.
De bakalım.
Tarlayı satıyorum.
Hangi tarlayı?
Kaç tarlamız var Allah aşkına? Yarın Mevlüt'le konuşacağım. Hissemi vereceğim.
Sattırmam. Benim çocuklarımın tek dikili ağacı o tarla. Ondan başka neyimiz var? Ha? Bu delik bile bizim değil Rıza. Allah aşkına söyle, bizim neyimiz var başka?
Haysiyetimiz var. Paradan başka şey düşünmeyen adamlara borçlu mu kalacağım ha? Ben kararımı verdim. Bu böyle biline.